Efendim hayatım.
Çocukların uykusu gelmiş, daha bitmedi mi?
Bitti moruk, bitti.
Doktor Kaldırescu!
Vare kaldırmak sizin küçük, iğne ister olsun büyük.
Ulan niye karı? Ben bir süper adamım. Üzülme kızım, Allah kerim.
Bir deri bir kemik denecek kadar zayıf olan bir adamın, erotik komedi filmlerinin tatlı ihtiyarının, Malkoçoğlu Krallara Karşı filminin büyücüsünün, Cinderella Saraylar Meleği filminde kadın büyücüyü oynayan erkeğin, mülayim ters karakteriyle gönüllerde yer etmiş Yeşilçam'ın Kamer Baba lakaplı oyuncusunun hikayesi bu.
Bu gece deliler gibi eğleneceğiz bebeğim benim. Bugün de doğum günüm için fik fik. <laughs>
Kamer Sadık birçok yerde İstanbul doğumlu olarak görülse de doğum yeri Artvin'dir. Asıl adı Kamer Sadıkyan olan usta oyuncu Ermeni kökenli olup İstanbul'da büyür. Sinemaya geçiş yapacağındaysa Ermeni olduğu anlaşılmasın diye soyadındaki yan ekini çıkarır ve Sadık olur. İlkokulu ve ortaokulu İstanbul'da okur. Rol yapma ve taklit yeteneği çok güçlü bir çocuk olduğu için küçük yaşlarda tiyatroyla ilgilenir. Çok farklı meslekler edinip binbir çeşit işte çalışır. Pangaltı Lisesi'nden mezun olduktan sonra tiyatroya daha fazla zaman ayırır. Ne kadar tiyatral yeteneği olsa da beyaz perdeye geçişi 40'lı yaşlarını bulur. Yeşilçam'da ihtiyar rollerinin kadrolu oyuncusu Kamer Sadık, sinemaya ilk adımını Aziz Basmacı, Salih Tozan ve Melahat İçli'nin başrollerini paylaştığı Çifte Kavrulmuş isimli filmle atar. Dürüst memur rollerinin de aranan isimlerinden biri olan usta oyuncu, 1954 yapımı Çılgınlar Cehennemi isimli filmle beyaz perdedeki ikinci filmini çevirir. Ardından 1961'de Oğlum, 1963'te Çalınan Aşk ve İntikam Hırsızı, 1964'te Tophaneli Osman, 1965'te ise Bir Gönül Yorgunu ve Pantolon Bankası filmleri gelir. 60'lı yıllarda yüzünü beyaz perdeye tanıtan Kamer Sadık, 1965 yılından sonra sinemada daha sık görülmeye başlar. Bazen bir baba, bazen komik bir ihtiyar, bazen de dolandırılan saf adamı oynar. Her rolün hakkını vermeye çalışır. Sinematik yüz hatları sayesinde siması akıllardan kolay kolay çıkmaz. Özellikle komedi filmlerine daha çok yakışan tavırlarıyla sevilen isimlerden biri olur. Ne kadar 1965 yılına kadar ondan fazla filmde rol alsa da onu bizlere asıl tanıtan film, Halit Refiğ'in yönetmenliğini yaptığı, Sadri Alışık ve Fatma Girik'in başrolünü paylaştığı Kız Kolunda Damga Var isimli yapım olur. Orada canlandırdığı Profesör Marconelli karakteriyle bizi hem güldürür hem de oyunculuk performansıyla bir hayli etkiler.
Yine 1960'lı yıllarda bir ilke imza atar ve yurt dışı yapımlı bir filmde rol alır. Çok iyi Ermenice ve Fransızca bilen Kamer Baba, 1961 yılında Belçikalı filmcilerin büyük bölümünü İstanbul'da çektikleri Tintin filminde rol alır. Türkiye'de Tenten İstanbul'da adıyla gösterilen film dönemin en çok hasılat yapan yapımlarından biri olur. Birçok fotoromanda da yer alan usta oyuncuyu 1969 yılında çekilen Serseri Kabadayı filminde mahalle sakinlerinden biri olarak görürüz. 1970 yılında ise Türk sinemasının en çok sevilen filmlerinden biri olan Tunç Başaran'ın yönetmenliğini yaptığı Süleyman Turan, Ayhan Işık ve Belgin Doruk'un başrolünde olduğu Küçük Hanım'ın Şoförü filminde avukat sahip rolüyle karşımıza çıkar. 1975 yılına kadar Tamam mı Canım, On Küçük Şeytan, Sev Kardeşim, Kozalı Gelin, Alın Yazısı, Serseri Kral, Soğukkanlılar, Ömer Hayyam, Yalnız Adam, Delisin, Üç Ahbap Çavuşlar, Atını Seven Kovboy, Ceza, Cinderella, Kaptan Swing ve Red Kit gibi filmlerde rol alır. Özellikle Cinderella Saraylar Meleği filminde canlandırdığı cadı rolüyle kadın kılığına girip başarılı bir performans sergiler. Onun Kamer Sadık olduğunu filmi izleyen kimse anlamaz. Ama onun başarısındaki en önemli faktörlerden biri de onun sesi olan Zafer Önen'dir. Zafer Önen'in seslendirmesiyle Kamer Sadık'ın performansı birleşince ortaya doyum olmaz bir sinema seyri çıkar. Yine büyücü olarak karşımıza çıktığı bir diğer yapımsa Malkoçoğlu Krallara Karşı filmidir. Kızıl Akrep Tarikatı'nın büyücü rahibini canlandırdığı bu rolle sadece komedi değil, aksiyon ve tarihi filmlerde de başarılı olacağını herkese kanıtlamış olur. Bunlar haricinde dikkat çeken rolleri ise Mahkum filmindeki hasta adam rolü, Yalnız Adam filminde canlandırdığı Kör Afiye karakteri, Bir Damla Kan Uğruna isimli yapımdaki meyhaneci ve Delisin filmindeki usta karakteridir. 1975 yılında erotik sinemanın beyaz perdeye hakim olmasıyla birlikte o da erotik komedi filmlerinde rol alan isimlerden biri olur. Bu dönemde yer aldığı Ye Kürküm Ye, Bekaret Kemeri, Hababam Git Hababam Gel, Oh Oh, Öttür Kuşu Ömer, Sütü Bozuk ve Süper Selami gibi erotik komedi filmlerinde rol alır. Buradaki film arkadaşları Aydemir Akbaş, Mete İnselel, Ünsal Emre, Arzu Okay, Dilberay, Figen An, Feri Cansel ve Zerrin Egeliler gibi isimler olur. Bu filmlerde genelde iktidar sorunu yaşayan bir ihtiyar ya da yaşını başına almış çapkın adam rollerinde görünür. Komik replikleriyle hafızalara kazınır.
Olmaz. Önce masal anlat.
Bana bak kızım. Bıktım senin bu masal hikayenden. Ben seni masal anlatmak için almadım yahu. Ben düdüklemek için aldım, düdüklemek.
Ne yapayım, alışmışım. Ne demişler, alışmış kudurmuştan beterdir.
Ulan inek karı, bu masal hikayesine ben kuduracağım be.
Önce masal, yoksa cici mama yok.
Nasıl yok yani? Bu yaştan sonra 26-11 mi çekelim? Allah Allah!
Özellikle Aydemir Akbaş'la çevirdiği filmler önemli gişe hasılatı yapar. 70'li yılların ortalarında sadece erotik komedi filmlerinde yer almaz elbette. Meraklı Köfteci, Korkunç Şüphe, Kader Utansın, Kanakan, Gülşah Küçükanne, Analar Ölmez, Avanak Apti ve Umudumuz Şaban gibi önemli filmlerde küçük roller alır. Bu dönemde yine en çok dikkat çeken rolleri ise Deli Şahin'deki kibarlık hocası Ahmet, Baş Belası'ndaki Balıkçı, Enayiler Kralı'ndaki Zeki, Babanın Evlatları filmindeki Mücevheratçı, Sakar Şakir'deki Sabri Amca ve Kanun Gücü'ndeki Kapıcı rolleridir. Ama kuşkusuz onun en sevdiğimiz rolü ise Korkusuz Korkak filminde hayat verdiği mülayim ters karakteri olur. Ahı gitmiş vahı kalmış, son sözü ise eşoğlu eşek olan sevimli ihtiyardır. Ölmesi tıbba hakaret, doktorluğa ihanet olan, bu yüzden ölüsünün çöpe atılması müstehak olan, bir türlü ölmeyip rezillik çeken adamdır.
Bu yediğiniz son yemek olacak.
Nasıl ölürsün? Dosyaya göre ölmemen lazım. Konuş, konuş da mahcup et bizi.
80'li yıllarda erotik filmlere uygulanan ambargoyla erotik filmler ağır yara alınca o da normal filmlere dönüş yapar. 80'li yıllarda Koca Aranıyor, Sevgi Dünyası, Gecenin Katili Ustura, Bağrımdaki Ateş, Gözüm Gibi Sevdim, Dönme Dolap, Yangın, Taçsız Kraliçe, Mahkum ve Bitmeyen Sevda gibi filmlerde rol alır. Bu dönemde bir de Bugünün Saraylısı isimli bir televizyon dizisinde yer alır. 80'li yıllarda arabesk filmlerin ön plana çıkmasıyla o da bu yapımlarda dede, baba, mahallenin ihtiyarı gibi roller bulur kendisine. Ama 80'li yıllar ne 60'lı ne de 70'li yıllara benzer. Yeşilçam sinemasının iyice zayıflaması ve çekilen film sayısının azalmasıyla birlikte onun da rolleri azalır. Yeşilçam'ın her karakter oyuncusu gibi o da sektörün zora girmesiyle birlikte güç zamanlar yaşar. 80'li yıllarda birçok Kemal Sunal filminde rol alan Kamer Baba sinemanın önemli isimlerinden biri olmuştu. En fazla Kemal Sunal filmleriyle tanıdığımız bu ustaya yine bir Kemal Sunal filmiyle veda ederiz. 1986 yılında Tarzan Rıfkı filmi çekiliyordur. Kamer Baba da filmin kadrosunda yer alan usta oyunculardan biridir. Fakat usta oyuncu bir hayli yaşlanmıştı. Zaten bir deri bir kemik kalan o minicik bedeni daha fazla yükü kaldıramadı ve filmin çekimleri sırasında kalp krizi geçirerek bizlere veda etti. Tarihler 29 Ağustos 1986'yı gösteriyordu. Tarzan Rıfkı filminin çekimlerinin bir kısmı Kayseri'de yapılıyordu. Kamer Baba da orada kaybetmişti hayatını. Böylece filmin kadrosundan da çıkarılır ama film çekimleri devam eder. Ardından cansız bedeni İstanbul'a taşınır.
Ve sessiz sedasız Şişli Ermeni mezarlığına defnedilir. Bir usta daha son yıllarını huzurlu bir şekilde geçiremeden aramızdan ayrılmış olur. Ermeni olduğu için tepki görürüm korkusuyla soyadını değiştirişiyle, ne kadar erotik filmlerde rol alsa da sinemanın tatlı ihtiyarı oluşuyla, hırpalanan adam rollerini en iyi şekilde canlandırışıyla, yüzlerce filmde rol alıp zihinlerimize o güzel yüzünü kazıyışıyla, bazen komik, bazen de düşündüren replikleriyle, hayat verdiği yüzlerce karakterle ölümsüz olmayı başarışıyla bir Kamer Baba geçti bu hayattan.
Sen nesin? Necisin? Yani insan değil misin?
Tam üstüne bastın. Ben bir süper adamım.
Nesin nesin?
Süper adamım ulan! Sana Mars'ın, Neptün'ün süper gücünü veriyorum. Sırf sana Şazem dediğin anda benim gibi güçlü, kuvvetli olacaksın evlat.
Şaziye!
Evlat Şaziye'yi de nereden çıkarttın? Dinle beni. Sağlık, zeka, akıl, mantık kelimelerinin kısaltılmışını söyleyeceksin.
Şazem! Dede bak Süpermen oldum.
Evlat artık süper adam oldun. Yalnız bu gücünü kötülere karşı kullanabilirsin.
Olur dede. Sıkı durun kötüler. Ensenizde boza pişireceğim.